Bazı adamlar da sanat eserlerini ve diğer eşyaları dışarı taşıyordu. Babam ve Sinem bir koltukta oturuyordu. Sinem'in ağlamaktan gözleri şişmişti. Babam beni görünce ayağa kalktı. Esra, bunu böyle öğrenmenizi istemezdim ama baraj inşaatı için bankadan aldığım krediyi ödeyemedim. Ne yazık ki şirket iflas etti. Banka alacaklarına karşılık tüm mal varlığımıza el koydu. Bugün buradan taşınmamız gerekiyor dedi. Sinem'e, lütfen kolyenizi ve yüzüklerinizi verir misiniz? Odanızdaki mücevherlerin tümüne el koyduk. Sadece üzerinizdekiler kaldı. Onları da almamız gerekiyor dedi. Sinem ağlayarak adamın istediğini yerine getirdi. Sonra da babama döndü. Sen nasıl babasın? Şimdi ne yapacağız? Bizi bu hale getirdiğin için utanmıyor musun diyerek bağırdı. Dayanamadım. Yeter. Asıl sen böyle bir durumda babamı suçlamaya utanmıyor musun? Babam sayesinde prenses hayatı sürüyordun ama artık hepsi bitti. Kendi başımızın çaresine bakacağız diye ben de ona bağırdım. Şehrin kenar mahallelerinin birinde küçük bir eve taşındık. Sinem ile aynı odada kalıyorduk. Ben buna layık değilim, ben böyle yaşayamam diye sürekli ağlıyordu. Eski günlerimizi elbette ben de özlüyordum ama o imkanlar, o rahat yaşam geride kalmıştı. Artık yoksul bir aileydik ve hayatta kalabilmek için mücadele etmemiz gerekiyordu. Evimiz gerçekten çok eskiydi. Hiçbir şey doğru dürüst çalışmıyordu. Bir sabah Sinem'in bağırma sesleriyle uyandım. Lanet olsun, lanet tuvalet diyerek bağırıyordu. Ablam bir süre sonra tuvaletten çıktı. Tuvalet tıkanıp taşmış. Her yeri temizlemek zorunda kaldım. Düşünebiliyor musun? Ellerimle temizledim dedi. Bunu yapabildiğine şaşırmış görünüyordu. Gerçek dünyaya hoş geldin, berbat bir yer ama zamanla seveceksin diye cevap verdim. Yeni hayatımız benim için de zordu ama Sinem'in benden çok daha fazla zorlanacağı aşikardı. Babam sürekli iş görüşmelerine gidiyordu ama henüz bir işe girmemişti. Bir akşam odamıza geldi. Üzgün bir şekilde, kızlar hiç paramız kalmadı, iş bulana kadar size harçlık veremeyeceğim dedi. Sinem, bu sabah market alışverişine gitmem gerekiyor, evde yiyecek bir şeyimiz kalmadı deyince babam cüzdanındaki son parayı çıkarıp verdi. Sinem paraya baktı. on doların yeteceğini sanmıyorum dedi. Babam üzgün bir şekilde son param bu kızım, bir süre idare etmemiz gerekiyor cevabını verdi. Sinem babamın çaresizliği karşısında üzülmüştü. Arkadaşlarından yardım istemeye karar verdi. Lütfen kimseden para isteme, çalışıp kendin kazanabilirsin desem de beni dinlemedi. En yakın arkadaşı Eyva'yı aradı. Ona olanları anlattı. Görüntülü konuştukları için arkadaşının sesini duyabiliyordum. Eyva, Sinem baban her şeyi kaybetmiş, siz artık fakirsiniz, bana borcunu nasıl ödeyeceksin diye sordu. Ablam, ileride öderim, sen en iyi arkadaşımsın, bana yardım etmelisin deyince Eyva kızdı. Öyle bir mecburiyetim yok, hatta artık bence kendine uygun arkadaşlar bulmalısın, bir daha beni sakın arama dedi. Sinem bunu hiç beklemiyordu. Yaşadığı hayal kırıklığını görünce ben de onun kadar üzüldüm. Yanına gidip ona sarıldım. O da bana sarıldı. Sessizce ağlamaya başladı. Saçlarını okşayarak biz bir